Ben oradan mı geldim?
Jandarma, polis ya da Hesabım çekilmiş.
Teşekkür ederim.
Evet, başınıza gelen olayı bizimle paylaşır mısınız?
Sabah kalktım, kahvaltıya hazırlanıyordum. Bir telefon çaldı. Ben polis karakolundan Hasan olaraktan belirtti. Ee, hesabımdan, kredi kartından sekiz milyar para çekildiğini söyledi. Bu paranın polis tarafından yatırılacağı, Dursun Bey'e gelip e, postane para yatırılması gerektiğini, ancak e, Dursun Bey'e geldiğimde böyle bir şey, postane para iki milyar altı yüz milyon para yatırmamı, evimde ziynet eşyası ve ne varsa onları söyledi. E, dolandırıcı yapıldığı tarafından tarafıma e, en son olarak da nüfus kağıdının fotokopisini kime verdiğini söyledi. Bu nedenle beni e, jandarma olarak da görülen telefonda çıkan Ahmet Uzun olarak gösterildi. Eşimle beni gö- e, gösterildi başka bir telefondan. Postane Ali Genç isminde bir şahısa hesap numarası vererekten buraya e, üzerinde bulunan elli liranı harçlık bırak, diğerini yatır ödemeli olarak denildi. Postaneye gelip e, para yatırırken sağ olsun arkadaşlar jandarma polis tarafından uyarılıp anında e, işe el konuldu. Ancak beni arayan numaralar şu an e, iptal olduğu belirtilmiştir. Ben Şenköy Muhtarı Selam Aktaş. Başka bir arkadaşlarım benim gibi mağdur olmaması, böyle bir durumda acilen her ne olursa olsun jandarmanın önüne aracını veya yüz elli altıya arayıp daha uygun şekilde olması gerekmekte olduğunu duyururum.
İlçe polisinin nereden haberi oldu?
İlçe polisine arkadaşlar e, Arklan Muhtarı aramış. Zannedersem e, yolda onun aracını geçmiştim. Tahmin edersem e, o nedenle, yoksa e, bu şekilde üzerimize kalan paramız gitmiş olacaktı.
Polis sizi uyarmasaydı yatıracak mıydınız?
Yatıracaktık parayı. Çünkü bize o şey, eşimle dahi beni gösterdiler yani telefonda.
Peki, geçmiş olsun.
Ee, sağ olasınız.
Çakmaz.
Peki uyar, uyarsak o şekilde bir ödeme yapmasın.
Şey Bilal hangi köy muhtardı?
Artma.
Bilal?
Kafada. Arkadaşlar beni eşimle telefonda görüştürdüler. Sanki aynı şahıs hanımın telefonumuş gibi diğer telefonu göndermeli. Hanıma eve geldiklerini, evde beş milyar, beş bin T L para bırakıldığını, eve herhangi bir zarar vermediklerini, bu şekilde hanımla e, evde sorun olmadığını söylediler. Kimse e, benim gibi aynı tuzağa düşmesin, eşlerin telefonunu olmadıktan sonra da görüşmelerine inanmasınlar.
Peki eşinizi korkutarak mı böyle bir size böyle bir söylemde bulundular?
Ona o şekilde telefonla yöneldi. Siz demişler ki eşinize bu şekilde bu şekilde diyeceksiniz. Biz size beş milyar verdik diyeceğiz. Siz de aldım diyeceksiniz. Eşiniz de karşı tarafa yatıracak olan paranın seri numarasına para bulunacak. Ancak bu şekilde bu şebeke meydana çıkar diye söyleniyor. Durum bu neyle var?
Size telekonferans sistemiyle görüştürüyorlar eşinizle.
Evet, görüştüm. Ben eşimle görüştüm.
Peki, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.